Madem ön ayaklarından beri çekeceksiniz onu ya.
Bir tane de
Hı?
fazla uzun oldu biraz.
Önden de daha
Şimdi bunlar neye alıyorsun Ahmet abi?
İçine alıyoruz. Tırnağı temizliyoruz. Ölü tırnağı.
Bu içerileri ölü tırnak oluyor yani.
Evet aynen.
Ölü tırnağı alıyoruz. Tabii ki.
Bunlar temizlenmediği zaman ne oluyor?
Temizlemedi mi tırnağın şekli şemali bozulur gider. Alttan düzgün tırnak sürmez. Alttan düzgün tırnak sürmez.
Yani illaki her nalda bunlar temizlenmesi gerekiyor.
Tabii canım.
Peki şu anda kestin ne oluyor abi?
Maya.
Mayası.
Ha, tırnak sekiz parça Ahmetciğim. Çoğu insan bilmez bile. Çoğu nalbanta sor söyleyemezler bile. Sayamazlar tırnağı.
Evet. Tabii bunu kestikten sonra yine bunlar uzuyor değil mi?
Tabii.
Mayala. Tırnakla.
Aynen.
Bunları temizlemediğin zaman beygire rahatsızlık verir mi abi bunların al, yeni nal çaktığın zaman?
Rahatsızlık vermez de tırnağın büyüme şekli farklı olur. Her seferinde bozuk bozuk temizlersen her seferinde de bozuk büyür tırnak.
Şşş, doğru.
Bak, sümbü, terbi, meme, ökçe, nur dairesi, maya, pevraz, pürçek. Çoğu nalbantı sorsan muhu çaktığı yeri bilemez.
Evet.
Adını söyleyemez adını.
Kapat.
Peki bu mıhı çakarken bir püf noktası var mı Ahmet abi?
Mıh çakmak önemli değil Ahmetciğim. Mühim olan tırnağı kesmek. Çivi çakmakla nalbant olursa marangoza gider insanlar.
Değil mi?
Bu laf çok güzel oldu.
Yani bu bu çivi herkes herkes çakar yani.
Dur, dur, dur. Dur oğlum dur.
Dur!
Dur be. Dur oğlum.
Bak bunun adı darbeli perçin.
Dur, dur.
Evet.
Dur, dur.
Sıkma perçin değil. Allah cezanı vermesin. Elime Evet.
Eline mi geldin? Dur oğlum, dur oğlum, dur.
Kes Ahmet bir kes.